Deva Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Ahmet Tüysüz il yönetimi ve ilçe başkanlarını düzenlenen basın toplantısıyla kamuoyuna paylaştı.
Deva Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı basın toplantısı düzenledi. İl yönetimi ve belirlenen ilçe başkanlarının tanıtımı için düzenlenen toplantıda belirlenen 6 kurucu ilçe başkanı ve 41 il yönetimindeki isimler tanıtıldı. Karaköprü İlçe Başkanı Sabri Yetim, Harran İlçe Başkanı Mehmet Reşat Özyavuz, Hilvan İlçe Başkanı Mehmet Ali Baylaz, Akçakale İlçe Başkanı Fatih Ayhan, Bozova İlçe Başkanı Hasan Arusoğlu, Halfeti İlçe Başkanı Hasari Baysöz olurken toplantıda konuşan İl Başkanı Avukat Ahmet Tüysüz şu ifadeleri kullandı.
Bu listede yer alan arkadaşlarımızın tamamı özellikle kurucu heyetimizin üzerinde yoğun mesai harcayarak belirlediği kişiler. Ortak akılla ve istişareyle belirlediğimiz isimler. Burada yer alan arkadaşlarımızın tamamı toplumsal karşılığı olan, bizim partimizin felsefesine ve kriterlerine uyan, özellikle çevreye saygılı, kadın ve çocuk konusundaki şiddete duyarlı, İstanbul Sözleşmesi'ne özümseyen insanlardan oluşuyor. Bu listenin içerisinde milyonluk cirosu olan iş adamlarımız da, iş insanlarımız da var. Asgari ücretle çalışan insanlarımız da var. Mühendislerimiz var, mimarlarımız var, muhasebecilerimiz var, avukatlarımız var. Ama bunların içerisinde bir de ev hanımları da var. Bu listeyi yaparken Urfa'nın bütün ilçelerini, bütün dengelerini gözeterek yapmaya çalıştık. Hem merkez, hem tüm ilçeler, hem de farklı siyasi düşüncelerden olan insanlarımız var. Bu listenin bir özelliği daha var arkadaşlar. 40 kişilik listede yaklaşık 4'te 3'ü, 29 tanesi daha önce hiç siyaset yapmamış insanlardan oluşuyor. Geriye kalan 4'te 1'i ise AK Parti, CHP, HDP, Anavatan, Yeni Parti gibi değişik siyasi düşüncelerden oluşuyor. Dolayısıyla Urfa'nın bütün renklerini, bütün siyasi düşüncelerini bu listeye yansıtmaya çalıştık.